Bi Kurdî biaxivin, bi Kurdî bifikirin, bi Kurdî binivîsin, bi Kurdî hez bikin. Ji Kurdî. Biz Kürt Dili ve Edebiyatı Topluluğu olarak buradaki üniversite arkadaşlarımızla beraber Kürt dilinin, Kürt tarihinin, Kürtçenin lehçeleri olarak bunları tanıtmak, daha iyi eğitim vermek, destek vermek amacıyla kurulan bir topluluk. Amaçlarımız Kürtçeyi daha belirgin getirmek, daha konuşkan bir dil olarak getirmek üniversite öğrencilerine. Aramızda Kürtçe bilmeyen öğrencilerin, Kürt olan Kürtçe bilmeyen öğrencilerin daha fazla Kürtçe'ye ilgisini çekebilmek, daha fazla kendi ana dilini konuşabilmesini sağlamak. Sadece bir Kürt olarak sadece ben Kürtçe bilmiyorum lafını çok duyuyoruz ve bunun önüne geçmek istiyoruz. Biz kendi ana dilimizi bilmezsek hiçbir yere varamayız. Kendi düşüncemiz bu. Bu yüzden Kürt dilinin daha yaygın olması gerekiyor. Daha iyi iletişim kurabilmemiz gerekiyor. Biz Kürtler adına bulunduğumuz coğrafyadaki üniversiteler, özellikle Dicle Üniversitesi'nde okuyan öğrenciler olarak kendimizi daha iyi anlatabilmek, daha iyi çalışmalar yapabilmek için, her alanda daha iyi çalışmalar yapabilmek için önce kendi ana dilimizi, önce kendi içimizdeki dili çıkarmamız gerekiyor. Ben Kürt'üm ama Kürtçe bilmiyorum, anlıyorum ama konuşamıyorum tarzı cümleler çok duyuyoruz. İşte bunun önüne geçebilmek için zaten tek amacımız o.